Yapılır diye düşünüyorum.
Güneş şey gibi anlatmak lazım. Hani insanlara ya bu çok iyi bir şey, şöyle bir şey değil de bak bunu yaptığında uzun vade tasarruf sağlar.
Evet. Evet.
Ne kadar tasarruf sağlar?
Evet. Evet.
5 yıl, 10 yıl mesela.
Evet. Evet.
Hani böyle anlatmak lazım.
Evet. Evet. Evet.
Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi geleneksel elektrik şebekeleri var. Şimdi güneş enerjisiyle, yani güneş enerjili panellerle, sistemle kurduğumuz geleneksel elektrik şebekelerine kıyasla daha mı ekonomik yani? Bunun oranları nedir?
Şöyle geleneksel elektrik, çünkü orada ürettiğiniz elektriği şebekeye de verebilirsiniz.
Ya karşılaştırma yaptığımızda ekonomik olarak
Güneş panelleriyle satabiliyorsunuz.
satabiliyorsunuz. Evet.
Evet, bütün bunların düzenlemeleri zaten yapılmış durumda. Daha da iyileştirilebilir, onlar konuşulabilir. Şöyle yani aslında arkasında nereden ürettiğiniz, biz burada güneş enerjisini kullanarak temiz, karbon emisyonları neredeyse sıfır bir teknolojiyle üretmeyi vaat ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diğer tarafta üretilen fosil yakıtlar kullanılarak. Çevreyi kirletmesi de söz konusu.
Arkadaki görseli değiştirebiliriz.
Dolayısıyla nereden ürettiğiniz çok önemli. Hani ne kadar ürettiğiniz de tabii ki önemli ama nereden üretiyorsunuz? Temiz bir kaynak olması açısından elbette ki burada üretilenlerle, yani güneş panellerinden üretilmiş olan çok daha avantajlı, ekonomik hale de geliyor.
Daha ekonomik.
Evet, teknoloji geliştikçe, ilerledikçe çok daha iyi hale geliyor.
Ya mesela karşılayabilir mi? İyi bir panel, bütün çatılara düzenlenmiş, bahçeye şey yapmış.
Tabii ki karşılayabilir. Tabii tabii ki.
O evin yani hiç devlete para ödemeden, elektrik şeyini kullanmadan kendi kendine bunu karşılayabilir.
Tabii ki karşılayabilir. Tabii ki karşılayabilir.
İnsanlar bunu anlattığında aslında niye şey gibi düşünebilirler.
Evet.
Yani evet yatırım ama sonra hayat boyu ben rahat edeceğim.
Evet, işte bunun anlatılması lazım. Çünkü bunu karşınızdakini hiç bilmeyen birine anlatıyormuş gibi anlatmanız gerekiyor. Ben bununla ilgili bir sosyal farkındalık projesi yaptım. Özellikle o çalışmadan etkilenerek. Burada şey yaptım. Amacım şuydu. İnsanların kafasında şu var. Ya işte şimdi çok saygı var üniversite hocalarına, bir profesör olduğunuzu söylediğinizde çok saygı var ama bir yandan kafaları da karışıyor. Şimdi biri çıkıyor küresel ısınma var diyor, öbürü yok diyor, öbürü diyor ki güneş enerjisi daha iyi, biri diyor ki nükleer daha iyi. Şimdi biz kendi aramızda ortak bir şeyde buluşamazken halkın bunu anlamaya çalışmasını beklemek olanaksız, zor.
Zor diyorsun.
O yüzden ben de ne kadar, evet, bir fikir birliği geliyor.
İlk fikir birliği gerekiyor. Bilim insanları ve
Şöyle bir küçük uygulama yaptım. Dedim ki şey yapayım, biz ne kadar ataerkil bir toplum olsak da aslında anne ve çocuklar evde yürütüyor olayları.
evet, geleneklerden, gelenekler, evet.
Anne ve çocukları eğiteyim diye düşündüm ama gerçekten onların yani üst düzeyde bu bilimsel terimler kullanmadan, yabancı kelimeleri kullanmadan, bakın böyle onları da fazla ürkütmeden, çünkü iklim değişikliği işte şeyler söylediğinizde korkunç korkuyorlar.
Tabii. <laughs> Korkutmamak da lazım.
Korkutmadan onların seviyesine uygun olarak ortaokul ve ilkokul öğrencilerine ben gittim.
Evet.
Anneleri üniversiteye davet ettim. Biz onlarla, şimdi buradan onlara da çok selam söylemiş olayım. Beni çok destekli, çok destek oldular. Gerçekten Bizim üniversitemizin rektörü ve rektör yardımcısı, Beslenme Hocam da rektör yardımcısıydı. O zaman sertifikalar dağıttık sonunda katılan katılımcılara.
Hı hı. Hı hı.
4 hafta boyunca geldiler. Ve ben onlara her hafta farklı bir konuyu anlattım. İşte küresel iklim değişikliği gerçekten var mı? Güneş enerjisi çözüm olabilir mi? Yenilenebilir enerji kaynaklarını anlattım. Enerji verimliliği, enerji tasarrufunu anlattım. 4. haftada laboratuvara çağırdım ve laboratuvarda biz neler yapıyoruz? Bunu kendileri görsünler, gözleriyle gördükleri zaman hep şey var, bunlar Türkiye'de mi üretiliyor? Gerçekten Türkiye'de mi yapılıyor? Biz gerçekten dışa bağımlı mıyız? Görsünler istedim. Kendi sorularının cevaplarını kendileri buluyor. Çok hoşlarına gitti. Çok güzel bir çalışma oldu.
Ne güzel. Çok güzel.
Çok da ilgi çekti.
Ben de o zaman bir öğrenci gibi o zaman sormak istiyorum. Yani burada mesela ben de elektrik enerjisine ihtiyacı olan biriyim. Ben bunu merak ediyorum, kullanmak istiyorum. Ama aklımda bir soru var mesela. Şimdi 8 bin dolar deyince birazcık geriye çekiliyor.
Evet.
Ama 8 bin dolar mesela ne kadar sürede kendini amorti edebilir? 5 yıl, 10 yıl bu sürelerde kendini amorti edebilir mi? Yani insanlar bunu 10 yıllık bir yatırım ama ondan sonra ben rahatım mesela.
Evet, 5-10 yıl arası söyleniyor silikonlarla, bu teknolojiyle.
Hı hı.
Şimdi işte oralara gelmeden, belki de hiç 8.000 dolar ödemenize gerek kalmadan acaba başka teknolojilerle bunları halledebilir miyiz? Ya da işte bir kısmını buradan ama bir kısmını başka bir yerden. Belki mekan içindeki bu biraz önce bahsettiğim teknolojilerle onlar çok daha düşük ışık kaynaklarıyla çalışabiliyorlar.
Üçlü kelebeğe geçebiliriz.
Bunu yapabilir miyiz? Bilim insanları cevaplarını arıyor. Benim çalıştığım alanda bu üçüncü nesil alanlar hem bu estetik konusunu işte düşünün, camlarınıza bu panelleri dokuduğunuzu düşünün. Orası bir güneş paneli aynı zamanda hem size bir gölge sağlamış oluyor hem de bir göz estetiğinizi bozmadan elektriğinizi üretiyor.
Hı hı.
Başka işte yeni teknoloji, bu perovskit dediğimiz son nesil teknolojilerden bir tanesi bu mekan içerisinde elektriğinizi ürettiğini varsayın.
Bu üçüncü nesil olan değil mi?
Üçüncü nesil olanlar, evet.
Üçüncü nesil. En iyiler onlar zaten şu an.
Biz bilim insanları olarak şimdi bunları çalışıyoruz. Orada şu, tabii insan şey oluyor, birden verimleri çok kısa süre içerisinde, işte silikon teknolojisinin gelişim süresine bakarsanız ve buraya bakarsanız çok kısa süre içerisinde verimler neredeyse silikonlarınkine yakın bir değer elde edilince birden bütün bu teknolojilerin parlayan yıldızı gibi göründü. Yani pazarın yıldızı ya pazara girebilecek akıllı çocuk gibi görülüyor. Ama pazarda zaten çok akıllı bir çocuk var silikon teknolojisi. Dolayısıyla her girecek yeni teknoloji o var olan o akıllı çocuk silikonla kıyaslanıyor. Kıyaslanmalı mı, kıyaslanmamalı mı? Bütün bunlar ne olmalı? Bunların hepsi ayrı bir tartışma konusu. Buradaki programın dışına taşıyacak.
Evet.
Ama şunu söyleyebilirim ki yeniliklere açık olmak ve birbirleriyle yarıştırmak yerine hangi teknoloji daha uygun olacaksa, işte mekan içi uygulamalar için farklı, çatılarınızda farklı, işte tarlada kullanacaksanız başka teknolojileri bir araya getirerek hepsinin avantajlarını kullanarak bir ortaya hibrit belki bir sistem olabilir, karma sistemler olabilir.
Peki hangisi daha uygun sizce? Yani ev için bir yapılan güneş enerji sistemi mi yoksa hani şirketler için mi bunun ölçeği? Hangisi daha sizce?
Şu anda işte yaygınlaşamamasının, ev tipindeki yaygınlaşamamasının önündeki en önemli nedenlerden bir tanesi insanların bunun yararlarının farkında olmaması ve ilk yatırım maliyetlerinin yüksek olması. Çünkü herkes karşılayamaz bu ilk yatırım maliyetini.
Ya çünkü ev sahipleri her ev sahibi yapamaz ama yani işletmeler dediğimiz zaman daha kolay olur ya 8 bin doları karşılayabilir işletmeler.
Evet. Bazen apartmanlar yapabilir. Şu an bir yeni uygulama var mesela. Milli Eğitim bunu okulların çatılarına yerleştirdi ve aktif olarak çalışıyor.
Hı.
Çok güzel bunu görmek. Hem öğrenciler farkında oluyorlar, orada bir şey var ve bir şey üretiyor. Ben gittiğimde mesela öğrenciler anlatırken tesadüfte çatısında bu sistemlerin olduğu bir okula gitmiştim. Dedim ki bakın çatınızda bunlar var, farkında mısınız? Aa diyorlar. İşte o koridordaki elektrik ihtiyacı buradan karşılanıyor. Bunların olması çok güzel. Nerede, ne için kullanacağınız çok önemli. Endüstriyel ölçekte mesela uzay uygulamalarında para söz konusu olamaz.
Hı.
Oraya milyarlarca dolar harcanıyor. Burada harcayacağınız 8 bin dolar, 10 bin dolar, 100 bin doların lafı olamaz.
E tabii. E tabii. Yani.
Burada da öyle. Yani endüstriyel bir fabrikada çalışıyorsunuz siz. Hele de şimdi bu sıfır atıklar, işte sıfır enerji dönüşümlerindeki kullandığınız yöntemlerin hepsinin böyle önemli hale geldiği bir durumda para ikinci planda. Dolayısıyla oralarda çok yaygın kullanılabiliyor ama biz şimdi ev tipi uygulamalara nasıl bunu yaygınlaştırabiliriz?
Ona bakıyoruz.
Bu.
Ya benim aklımda Serap Hanım şöyle bir şey var. Şimdi yani tekrar güneşe dönmek istiyorum. Hatta güneşin de şeyini verebiliriz arka plana.
Evet, evet, evet.
Güneş öyle bir enerji kaynağı ki işte yani bize sınırsız bir enerji yolluyor zaten. Yani içindeki fotonlar işte milyonlarca yılda anca belki binlerce belki milyonlarca yılda anca güneşin yüzeyine ulaşıyor.
Evet.
Ama gelmesi sadece 8 dakika 20 saniye.
Evet.
Yani 8 dakika olarak 20 saniye atılıp 8 dakikalık bir oranla sürekli yani gelen bir enerji var.
Evet, doğru.
Acaba diyorum hani bu sistemler, şu anki güncel teknolojik sistemler güneş için yetersiz mi? Yani o enerjiyi absorbe etmek için.
Daha şey, evet. Tabii her bir malzemenin burada sorun güneşte değil, malzemelerde.
Ya sorun güneşte değil bizde mi yani? Malzemeler.
Hatta bazen ben şey söylüyorum. Yani tabii şimdi silikon oldukça oturmuş bir teknoloji ve silikonun da o şeyi alabilme, o enerjiyi halkın anlayabileceği dilde böyle anlatayım. O enerjiyi tutabilme, alabilme, soğurabilme diyoruz biz. Bir belli bir şeyi var, limiti var. Yeni malzemeler geliştirilse ne güzel olur. İşte zaten fizikçiler, kimyacılar, malzeme mühendisleri, elektrik mühendisleri de bunların işte üretiminde kullanılıyor. Tam da bunları yapmaya çalışıyorlar. Yani biz bundan tam üçüncü nesil şöyle, orada verim olarak yakalandı bazı şeyler ama kararlılık.
Üçüncü nesil yetersiz mi ama hala? Hı.
Malzeme güneş ışığına uzunca bir süre ya da ışığa uzunca bir süre maruz kaldığında verimleri çok aşağılara düşüyor. Çok kısa süre içerisinde.
Yani bir güneş paneli ne kadar süreyle verimli çalışabilir?
Mesela bir güneş paneli, şimdi var olan bu güneş panelinin aşağı yukarı 20-25 yıl olarak şu çatıların üzerinde gördüğümüz, alıştığımız sistemler.
Az önceki fotoğrafta gördüğümüz.
Evet, evet, evet.